Turkuaz denizler, bembeyaz kumsallar, palmiye ağaçları. Maldivler yeryüzündeki cennet olarak bilinir. Ancak bu cennet sessizce ve hızla yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Maldivler deniz seviyesinden yalnızca ortalama 1,5 metre yükseklikte. Bu onu dünyanın en alçakta yer alan ülkesi yapıyor. Küresel ısınma nedeniyle eriyen buzullar ve yükselen deniz seviyesi Maldivleri adım adım yutuyor. Bilim insanlarına göre 2100 yılına kadar deniz seviyesi yaklaşık 1 metre yükselebilir. Bu da Maldivlerin büyük bir kısmının tamamen sular altında kalacağı anlamına geliyor. Fakat sorun sadece suyun yükselmesi değil. Ada kıyıları her yıl biraz daha erozyona uğruyor, tatlı su kaynakları tuzlanıyor ve mercan resifleri artan deniz sıcaklıkları nedeniyle her geçen yıl biraz daha ölüyor. Mercanlar sadece canlılar için değil, adalar için de bir kalkan görevi görüyor. Onlar öldükçe dalgalar daha güçlü geliyor ve toprak biraz daha yok oluyor. Bu durum sadece bir ada ülkesinin değil, bütün dünyanın iklim geleceğinin bir göstergesi. 2009 yılında Maldivler hükümeti dikkat çekmek için denizin altında bir kabine toplantısı yaptı. Verilmek istenen mesaj çok netti. Eğer dünya harekete geçmezse bu ülke haritadan silinecek. Bugün Maldivler yapay adalar ve kıyı koruma projeleriyle hayatta kalmaya çalışıyor. Ancak bu zamanla yarışan bir mücadele. Ve zaman onların değil. İklim değişikliği uzak bir tehlike değil. Maldivler bu felaketin ilk kurbanı olabilir. Ama son olmayacak.